Şimdi birincisi e, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma diye bir suç var. Burada suçun unsuru şu, e, bir, bir e, haberi yaptığınız veya bir e, bilgiyi yaydığınız zaman bu şayet halk arasında bir endişe ve korku yaratıyorsa bu T C K iki yüz on yedi e, A, A anlamında bir suç olur. Baraj patladı meselesine değindi başkanım. Baraj patladı meselesi e, o zaman bu düzenleme yoktu. Şayet düzenleme olsaydı bu e, ciddi anlamda bir suç olarak değerlendirilebilirdi. Birinci noktamız bu. Buna dikkat etmek gerekiyor. Özellikle habercilik noktasında kriz anında yapacağımız e, haberlerde o haberin teyit edilmesi veya haberin doğru olup olmadığı noktasındaki hususu bizim birkaç kere daha düşünerek adım atmamız gerekiyor. Normal zamanda bir de fiyatları etkileme bağlamında, özellikle bunu da korona döneminde gördük. O da bir kriz anıydı. E, fiyatları etkileme bağlamında bir takım e, haberler yapıldı. Şu e, tükendi veya ekonomik kriz sürecinde şu e, besin gıdası tükendi, bitti. Bundan sonra bunun fiyatları artacak şeklindeki haberlerin tamamı e, bir şekilde Türk Ceza Kanunu iki yüz otuz yedinci maddedeki e, besin ve malların değerlerinin artıp eksilmesine sebebiyet verecek şekilde bir spekülasyon yayma e, durumundaydı. E, bu, buna da dikkat etmek gerekiyor. Bu kriz anında olsun veya olmasın böyle bir düzenleme var. E, aynı durum mesela üç yüz yirmi üçüncü maddede var Türk Ceza Kanunu'nda. Savaş durumunda ne yapılması lazım? Savaş halinde de biliyorsunuz olağanüstü halin bir nedeni de bir sebebi de savaş olabilir. Savaş durumu ilan edildiği andan itibaren yapılacak asılsız ve abartılı haberlerin tamamı e, bir biçimde askerde veya savunma e, konusunda bizim iş, e, iştiyakımızı kırıyorsa bunun da bir suç olarak düzenlendiğini görüyoruz. Bunun dışında sermaye piyasası kanununda bazı düzenlemeler var. O da işte sermaye piyasası araçlarının fiyatlarını etkileme. E, bununla ilgili birçok ünlü yargılandı hatırlayacağınız üzere. Özellikle borsa spekülatörleri falan dendi bunlara. Bunlar da ne yapıyordu? Aslında borsada alım satım yaparak e, bir ürünün, bir e, menkul kıymetler ürünün fiyatının artmasına sebebiyet veriyordu. Aslında böyle bir artışın olmaması gerekiyor. Piyasayı manipüle ettiği için böyle bir e, durumla karşılaşabilirsiniz. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bankacılık kanununda var. İtibarın zedelenmesi noktasında özellikle bir kişinin kredibilitesini etkileyecek haberlerin yapılması e, suç olarak düzenleniyor ve son olarak da Türk Ticaret Kanunu'nda T C K, e, Türk Ticaret Kanunu altmış ikinci maddede e, bir kişinin ticari itibarının zedelenmesi maksadıyla yapılan e, e, yapılan haberler de dahil olmak üzere yayılan haberlerin tamamı suç kapsamında değerlendirilebiliyor. Şimdi Türkiye'de en fazla tartışma konusu olan bu halkı yanıltıcı bilgiyi yayma suçu.
E, bu dezenformasyon suçu diye Türkiye'de bir zemine oturtuldu ve bütün tartışma bunun üzerine yürüdü. Aslında bizim ihtiyacımız olan bir suç. E, tıpkı kışkırtıcı ajanlık meselesi gibi onun da ihtiyacımız olduğunu düşünen bir hukukçuyum ben. Niye ihtiyacımız var? Çünkü bizim toplumsal yapımızla ilgili bir takım sorunlar var. Herkes, e, herkese şurada bir anket yapalım. Bir kişiyi karakola düşmesi veya karakolda görülmesi halinde o kişiyle ilgili düşünceniz nedir diye soralım. Yüzde seksenimiz, ben de dahil olmak üzere, biz ne deriz? Olumsuz deriz. Yani bu niye orada şeklinde bir soru sorabiliriz. E, ama hiç alakası olmayan bir polis ziyaretine de gitmiş olabilir. Kimse bu e, iyi durumu düşünmez. Böyle bir toplumsal yapımız var. Yani masumiyet karinesi dediğimiz bir kişinin bu suçu işlememiştir veya bu eylemi yapmamıştır şeklindeki yargıya inanmak yerine tam tersine biz bu kişi bu işi yapmıştır, kesinlikle yapmıştır, hatta yapmaya da devam edebiliyordur şeklinde bir düşünceyle bakıyoruz. Dolayısıyla bizim toplumsal yapımızda bir olayın, bir durumun hukuka intikal etmesinden daha ziyade onun medyada yer almasının toplumda yarattığı etki bir Finlandiya toplumunda veya bir İsveç toplumunda farklı. Yani bir haber okunabilecek bir nesne olarak değerlendirmiyor bizim toplumumuz, onu bir gerçeklik olarak algılıyor. O zaman bizim de kendi toplumumuza göre dezenformatik bilgiyle mücadele etme yöntemleri belirlememiz lazım.